Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Şafii mezhebinde oruç hakkındadır. 6. bölümdür. İnne tariken niyeti yelzemuhul imsaku. Niyeti terk eden, unutarak niyetini getirmeyenler için ona imsak lazımdır. Yani imsak ne demektir? Yiyip içmekten kendini alıkoyacaktır ta akşama kadar. Ve bir günde onun yerine kaza tutacaktır. Me'al kadai. Kada oruç bittikten sonra bir gün onun yerine oruç tutacaktır. Ve yecibu imsakun an muftirin fi Ramazane fakat. Bu imsak yalnız ve yalnız Ramazan hakkındadır. Ramazan'da bilmeyerek veyahut da yani orucu bozulmuş bir şekilde, mesela sahura kalkmış fakat demiştir ki daha fecir atmamış. O yiyip içmiştir. Fakat daha sonra da farkına varmış ki yarım saat veyahut da bir saat geçmiştir. O zaman imsak yapmak zorundadır. İmsak dediğimiz gibi yiyip içmekten kendini alıkoymaktır ta akşama kadar. Yalnız ve yalnız Ramazan orucu hakkındadır. Mesela akşamleyin tabi bulutlar bulunduğu zaman da bazı zaman insan farkına varamaz. Akşam oldu diye hemen iftarını açar, bir bakıyor ki güneş daha batmamıştır. İşte bunun gibi şeylerden dolayı demek ki bir gün oruç kazasını tutacaktır. Yalnız Ramazan orucunda böyle yapar imsak, yalnız ve yalnız Ramazan orucunda olur. Fakat Dûne nezrin ve qedain. Nezir ve kazada imsak yapmaz, yapmaya mecbur değildir. Mesela, mesela diyelim ki kaza orucunun niyetini getirmiştir. O sahura kalkmış, yiyip ve içmiştir. Yarım saat sonra bakmış ki çok geçmiştir. Yani gündüz olmuş. Bu sefer o yani imsak etmeye mecbur değildir. Yiyip içebilir, başka bir günde onun yerine kaza tutacaktır. Ama diyelim ki hastalık durumunda olursa veyahut da sefer durumunda olursa, hastalıktan iyileştiyse, sabahleyin hastaymış ama öğleden sonra iyileşmiş. Bu sefer yani imsak onun hakkında imsak yapmak sünnettir. Mesela seferdeyken öğleden önce seferdeyken daha sonra evine dönmüştür. Öğleden sonra evine gelmiştir. O zaman imsak yapmak onun hakkında sünnettir. Ev kemen ekele zannen bika'el leyli. Mesela yanlışlıkla biraz önce söylediğim gibi yani söylemekte fayda vardır. Mesela sahura kalkmış ve içmiş, yemiş, demiştir ki daha sahur vardır, daha gece vardır. Yiyip içmiştir, yarım saat sonra bakmış ki vakit geçmiştir. Veyahut da unutarak niyetini getirmemiştir. Bunların hepsinde de imsak ona farzdır. Yani tekrar ediyorum. İmsakın manası demek kendini yiyip içmekten alıkoymaktır akşama kadar. Böyle farz orucunda böyle olursa akşama kadar kendini yiyip içmekten alıkoyacak ve başka Ramazan bittikten sonra başka bir gün yerine kaza olarak tutacaktır.
Ve nedube imsakun li meridin şefiye ve misafirin kademe esna'en nehari muftiren. Aynen böyle imsak hastalar için sünnettir. Yani sabahleyin hasta olmuş, öğleden sonra şifayı bulmuştur. Sünnettir akşama kadar tutma, tut böyle kendini yiyip içmekten alıkoyması sünnettir. Veyahut da evine dönmüştür öğleden sonra. Sabahleyin yolda iken akşam öğleden sonra evine dönmüştür. Bu sefer kendini yiyip içmekten men etmesi sünnettir. Ve haidin, hayızlı kadınlar hakkında öğleden sonra hayızlıyken öğleden sonra kendini yıkamış, kendini yiyip içmekten alıkoyması sünnettir. Esna'en nehari yecibu ala men efsede savme ramedane bi cima'en esme bihi kefaretun. Böyle Ramazan ayında, Ramazan gününde böyle hanımının yanına gidip cinsi münasebette bulunan herhangi bir insan, bir Müslüman için kefaret vaciptir. Kefaret onun için vaciptir. Günde kaç sefer cinsi münasebette bulunursa, bir günde kaç sefer bulunursa tek bir kefaretin cezasını verir. Yani her bir seferin cezasını vermeye gerek yoktur. Ama ayrı ayrı günlerde yaparsa o zaman ayrı ayrı günler için kefaret vermesi, kefaret orucunu tutması şarttır. Ama istimna için kendisiyle oynamış, gündüz kendisiyle oynamış veyahut da hanımıyla oynamış, meni akıttırmış ise bu sefer kefaret tutmaya gerek yoktur. Yalnız ve yalnız bir gün kaza orucunu tutacaktır. Ve eklen yiyip mahsus, Şafii mezhebinde mahsus yiyip içerse aynen kefaret tutmaya gerek yoktur. Ne yapacaktır? Bir güne bir gün oruç, Ramazan orucu bittikten sonra kazasını tutacaktır.
<clears throat> Kefaret nedir? Eğer köle bulunursa köle azat eder. Köle bulunmazsa 2 ay peş peşe oruç tutacaktır. İn aceze anhu fe it'amu sittine miskinen. Eğer 2 ay peş peşe oruç tutmaktan aciz olursa o zaman 60 miskini veyahut da fakiri doyuracak. Her bir gün için, her bir gün için bir avuç buğday vermesi şarttır. Yani kendi kazasının böyle buğdayından vermesi şarttır. Ama bu kefareti kime verecektir? Mesela kendisine, yani geçimi mecbur olan kimselere vermeyecektir. Başka yabancı olan kimselere vermek şarttır. Cenab-ı Hak hakkıyla oruçlarını ve namazını, sünnetlerini, niyazlarını yerine getiren ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha ma'as.